günler. Kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri. Sizler için yepyeni aşk dolu Afro Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in fotolarını sizler için sunmaya devam ediyorum. Yakın zamanda Afro ve Mert'in yepyeni güzel fotolarını, paylaşımlarını, nişan görüntülerini, söz, söz görüntülerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar gözünüz, kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni gelişmeleri anında ve ilk görmek istiyorsanızsa da kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.